Kendini ve ben sen.
Hadi bir daha tara vur düşmanı mava dımava dımava. Acımaz bir adama, ezberle bu adı, oyunun tuzu tadı, lideri ve kralı yenemez bu klanı. Bak burada kim var, adaletim tam hiddetli timna, şiddetli güç var dımava derler. Kralı da yerler, yürüdü mü bu klan sürünür devler. Sarsar tepeleri, sarayı ve öteleri, Petra'nın bebeleri bizi biliyor iyi. Dımava'nın ordusu şanlıdır koyması, dostuna sevgidir düşmanın korkusu. Kazanmaya oynar, dar getirir, delik deşik eder herkese af diletir. Karakama turnuvası şampiyonu, hiç durdurulamayan sağlam ekip. Gangaster 41 tam bir deli, yaylım ateşi başlar mermisili. Berceste 12 şoka soktu seni, Dımava kralına bile ders verdi. Hadi bir daha tara vur düşmanı mava dımava dımava. Acımaz bir adama, ezberle bu adı, oyunun tuzu tadı, lideri ve kralı yenemez bu klanı. Hadi bir daha tara vur düşmanı mava dımava dımava. Acımaz bir adama, ezberle bu adı, oyunun tuzu tadı, lideri ve kralı yenemez bu klanı. Berceste 12 Hamza da burada, The Juliet Ezgi'yi de unutma. Yo. Berceste 12 klanın başkanı, bu adam sağlam koparır başları, çattı mı kaşları taramaya başladı Bilal geldi dökeceksin gözyaşları. Hanımefendi burada bırakmaz can havası yeter vurdu düşman kan eşi benzeri yok. Ablandan kork yiyeceksin yoksa bu sefer şok. Sokak killer düşman bırakmaz ortanın yanında kıçı başı oynamaz. Azametiyle Gangaster 41 en kral adamı kıpırdatma. Çekim alanına gir Manyetix vurdu vurdu düşman ahir bir yolda Joe Black'le yarışan harbi zorda Morbedor uzman bak şimdi şovda. Heyecan dorukta maç başladı, cambaz Murat düşmanı tek tek avladı. Hoca geldi mi ortamı iyi salladı, Memo koydu mu kimse de akıl almadı. Müsaadeler geldik biz de Legend Trap dizer iki kaş üzerine. Kahpesi kaçar en başta basisine, alırız sizi mermilerin kafesine. Dikkat bu gelen adam Bazarov, Egemen Ege ile koyuyor bir ton, gücümüz sağlam Dımava'ya bağlan tetikte bekle akacak çok kan. Dexter girdi şimdi alana, Musti'den soruluyor burası aga. Bu klanın attığı mermi tam kafada, caz yapma sesini kes burası mava. Hadi bir daha tara vur düşmanı mava dımava dımava. Acımaz bir adama, ezberle bu adı, oyunun tuzu tadı, lideri ve kralı yenemez bu klanı. Hadi bir daha tara vur düşmanı mava dımava dımava. Acımaz bir adama, ezberle bu adı, oyunun tuzu tadı, lideri ve kralı yenemez bu klanı. Hadi bir daha tara vur düşmanı mava dımava dımava. Acımaz bir adama, ezberle bu adı, oyunun tuzu tadı, lideri ve kralı yenemez bu klanı. Hadi bir daha tara vur düşmanı mava dımava dımava. Acımaz bir adama, ezberle bu adı, oyunun tuzu tadı, lideri ve kralı yenemez bu klanı.
Baby Wolf. First kill.
Sen değil ve ben sen.
Grid Leaders 2. Yo yo. Hey yo. Çek git burada, nasihat verme. Boş sözü bırak, hadi kendine gel be. Kapışalım ölümüne, gücünüz yerse. Buradayız biz, korkak nerede?
Grid Leaders aylar önce yükselir dedik, körler nerede? Alayına isyan, alayına darbe, öğreneceksin yakında sen de.
Grid Leaders liderlerle hava değil bu, öğrensen de. Kral mı kaldı göster nerede? Bırak bu işleri, bunlar hikaye.
Gel kapış ölümüne savaşın Wolf Team Region Paşa gelir, değişir rengin. Pompacı 50 değil senin dengin, şeklimiz yeter artık öğrenin.
Gel kapış ölümüne savaşın Wolf Team Region Paşa gelir, değişir rengin. Pompacı 50 değil senin dengin, şeklimiz yeter artık öğrenin.
Grid Leaders.
Çakallar yola çıkar gelir gündüz. Başkan pompacı 50 ölümsüz, hepsini yere serer ederiz dümdüz. Acımaz kimseye Grid Leader. Pompalamayı hadi bir ona bir şuna gösterelim kim Grid Leaders. Topla tayfanı, tetikte bekle, katliam yapacak Grid Leaders. Çıktık yola, gel karşıla şimdi. Kazanacağımız en baştan belli. Furkan Yakup bıçağını biledi. Region Paşa'ya bak iyice delirdi.
Serdinç gelince canınızı yakacak. Pompacı 51 kesecek atacak. Harun sarayı başınıza yıkacak. Pompacı 6 aklını alacak.
Mehmet Han'dan herkese selam. Adamın hasıdır dostluğu sağlam. Pompacı 16 vurdu mu kafadan, sesiniz yankılanır Bursa'dan.
Kaptan ufukta düşman bekler. Neredesiniz ulan hileci piçler? Sansar salvo ortamı koparır. Esince yavrum ayağın dolanır.
Bu ekip sağlam, sözümüzü dinle. Şeklimiz yeter, uzman bekle. Pompacı 38'de bu öfke. Saldırı layko, pompayı kökle.
Gel kapış ölümüne savaşın Wolf Team Region Paşa gelir, değişir rengin. Pompacı 50 değil senin dengin, şeklimiz yeter artık öğrenin.
Gel kapış ölümüne savaşın Wolf Team Region Paşa gelir, değişir rengin. Pompacı 50 değil senin dengin, şeklimiz yeter artık öğrenin.
Grid Leaders.
Çakallar yola çıkar gelir gündüz. Başkan pompacı 50 ölümsüz, hepsini yere serer ederiz dümdüz. Acımaz kimseye Grid Leader. Pompalamayı hadi bir ona bir şuna gösterelim kim Grid Leaders. Topla tayfanı, tetikte bekle, katliam yapacak Grid Leader. Bu klana dikkat, bir sana bir ona kese kese biçecek Grid Leaders. Gelme sakın sen basende bekle, klanını basacak Grid Leaders.
61. Dakikaya doğru gidiyoruz. Taraftar ayakta. Trabzonspor taraftarı takımı için tek ses oluyor, dakika 61.
Nerede olursa olsun takımıyla tek ses olan milyonlarca Trabzonspor taraftarı. Şimdi her Coca-Cola kapağındaki kod takımına destek demek. Hadi Trabzonspor için kol kola. Çünkü futbol en çok kol kola güzel.
Kol kola, Coca-Cola, kol kola, Coca-Cola.
Family ve ben sen.
Bad Brothers 5. Ses kes. Yo. Yo, yo, yo. Sarayın girişine yatmış adamları, yakmış alanları. Sen gidiyorken biz geliyorduk. Bizim tayfa ezberlemiş onları. Adamını resleme, harbi ölürsün. Kurşun kime çarparsa sürünsün. Bad Brothers namımız hep yürüsün. Adam gibi adamı sen de görürsün. Apo Reis gelip basmış alanları. İki tapınakta tanımaz kralını. Kan çıkacak kan tanı Apo başkanı. Ezer geçer, siler alır canları. Kaymakam Engin sanma ki dengin. Yere serecek yetenek yok zengin. Kaymakamı tanıyacaksın, kurşunu koyduğu yerde utanacaksın. Kötü çocuk aldı eline HK'yı Beyto. Bu adam oyunun üstadı. Gücün yetmez abisi, haydi yol al. Boş kafa headshot headshot ulan. Canımızı sıkma, harbi yakarız. Sarayın girişine hepinizi asarız. Adımızı öğren, Bad Brothers. Bad Brothers, Bad Brothers. Kötü kardeşler geldi deşe deşe seke seke Bad Brothers. Çevirir düşmanı leşe, orada ölür bir dostunu rese. Hısmını tanı, hasmını gözle, saklanma gidip dostunu resle. Apo başkan gelince ayak öpme, korkma savaştan, tetikte bekle. Kafana tek atar alır uzaktan, ona fark etmez maplar aslan. Karşısına çıkacaksın, af yok koçum, kaymakamı tanıyacaksın. Elinde var SZ 550, düşman mı kalır? Kamyoncu geldi Ergün, adamın dibi şoparın teki, iz bırakır size attığı mermi. Oyunda şekilli haşin ve gaddar, minibüsçü bu yakalarsa katlar. Bir sana bir ona koyar uzaktan, çağrı Zahit sevde bir uzman. Koydu mu göreceksin sese gelsen, onu ustası kralı da yenemezden sese gel candır. Böyle bir kuvveti hiç kimselerde göremezsin sen. Burası bizim alan, fazla yanaşma, kafamız az güzel, bize de bulaşma. Bad Brothers başladı mı basmaya, yer bulamazsın çakal kaçmaya. Canımızı sıkma, harbi yakarız. Sarayın girişine hepinizi asarız. Adımızı öğren, Bad Brothers. Bad Brothers, Bad Brothers. Kötü kardeşler geldi deşe deşe seve seve geberir seni ya da seke seke Bad Brothers. Çevirir düşmanı leşe, orada ölür bir dostunu rese. Team kill sizin için eğlence, kaymakamın ise mesleği olmuş. Bad Brothers efsane dolmuş. Kötü kardeşler size kötü koymuş. Bu klanı sen güçlü adam yolla. Freyja geldi mi arkanı kolla. Diablo Star bu başladı taramaya. Kaçışın olmaz, şansını zorlama. Rakip olamazlar bizim ortama. Moskitos koyar geçer, hiç korkma. Beş adamım yeter size ortalama. Kazanova başlar şimdi pompaya. Asker şimdi bu vatanı bekler. Çağırırım O şimdi asker, dinle uzaktan gelen bu sesler. Poseidon'un öldürdüğü itler. Hırs vurunca atarsın takla, çabuk geçer sizin farkla. Polenici kurşunu gömüyor zorla. Bad Brothers'tan gel de korkma. Canımızı sıkma, harbi yakarız. Sarayın girişini hepinizi asarız. Adımızı öğren Bad Brothers, Bad Brothers, Bad Brothers. Kötü kardeşler geldi deşe deşe seve seve geberirsin ya da seke seke Bad Brothers çevirir düşmanı leşe, ona da ölür bir dostunu rese. Canımızı sıkma, harbi yakarız. Sarayın girişini hepinizi asarız. Adımızı öğren Bad Brothers, Bad Brothers, Bad Brothers. Kötü kardeşler geldi deşe deşe seve seve geberirsin ya da seke seke Bad Brothers çevirir düşmanı leşe, ona da ölür bir dostunu rese.
Wolf kill. Elite Wolf.
Spor Toto Basketbol Ligi resmi sponsoru Head and Shoulders kazandıran anları sunar.
Blue team is now winning.
Müdahale geldi, Kenny Gabriel topu çaldı. Gabriel maçta bitiriyor.
Kostas Sloukas, sayılık atış isabet Kostas Sloukas.
Ve son top Murat Yumuşak Spor. 5.3 saniye kala. D'Angelo Harrison bitiriyor. Khem Birch smaçla bitiriyor. Reboundu Dominic Johnson aldı. Efes faulü yapamıyor. Dominic Johnson'ı yakalayamadılar. Adrian Moerman 3 sayılık atışı başarılı.
Head and Shoulders, dünyanın bir numarası.
Family ve ben sen.
Dilinizi sesinizi keseriz hepinizi, ölünüzü dirinizi gömeriz hepinizi, sağınızı solunuzu iyi bilin yolunuzu, gölge haramisi kurutur soyunu. Dört bir taraftan saldırırız, haddini bile dinden aldırırız, cesedini arşa kaldırırız, yağmur gibi kurşun yağdırırız. Klanın abileri Balbazar Çolak saldırıda yine, Başkan Edward kızdı mı alayını inletiyor hard, gölgemiz yeter kıskanma yeter.
Sinsi atakta Mr. Patron Burak Bey Apache tutmuş sağ sol, Junior Asi iyi bilir her toy, melankolikten yok kaçacak yol.
Gece mavisi çivilemiş yine duvara, Ali Kayalı asmış bak tavana, kana boğmuş düşmanı vay hacıda, bas eroini taşıyıcı tüm klana. Bu gece de uyumak yok bize, saldırı başladı gelecekler dize, Balbazar tam kafadan vuruyor dize dize geliyoruz bekle sıra sıra size size. Burası Wolf Team'de en baş köşede kral kalır ne baş, biz kese kese rüzgar gibi Biz ese ese gölge haramileriz, bağlan bize. Adımı hatırla, kafanı kaldırma. Bu alemin kralı Edward burada. İki tapınak S2 yıkımında. Kurtlar efendisidir, kıskanma. Adımı hatırla, kafanı kaldırma. Bu alemin kralı Edward burada. Wolf Team'de kral biziz. Wolf Team'de kral biziz. Wolf Team'de kral biziz. Gölge haramileriz. İki tapınak S2 yıkımında. Kurtlar efendisidir, kıskanma. Wolf Team'de kral biziz. Wolf Team'de kral biziz. Wolf Team'de kral biziz. Gölge haramileriz. Yaktık düşmanı çırasını duy duy vurdur. Kahpenin alayını güm güm saldır bize, hadi buradayız vur vur. Sen geçemezsin lan asla bizi. Dört bir taraftan saldırırız, haddini bil evinden aldırırız. Cesedini arşa kaldırırız, yağmur gibi kurşun yağdırırız.
Dikkat Junior, bela gelmesin. Legend Reis, hop ses kesilsin. Hepinize birden bay beter yeter. Legend King, sen en tepedesin.
Gölge haramileri kral dersin. Manyak geldi mi deliye dönersin. Kral çıplak 10 adama bedelsin. Onlar rap sen kimse özensin.
Girmiş kafadan Lipton TR alacak aşağı Tafotay bekle. Savaş dahisi kim sen de izle. Trovers ortamı vermiş ateşe.
Dur bir de bak ve de gör ve de dinle. Dur bize bak, bizi gör, bizi izle. Çolak abi kesecek sesleri bekle. Yürü gölge haramileri izinde. Adımı hatırla, kafanı kaldırma. Bu alemin kralı Edward.